İyi akşamlar değerli izleyenler. Çanakkale Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Televizyonu ve Kampüs F M koordinatörleri Murat Bulut ve Osman Cevizci, Çömü Dardanos yerleşkesindeki kahvaltıda basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Çömü T V ve Kampüs F M Genel Yayın Koordinatörleri Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Dardanos yerleşkesinde düzenledikleri kahvaltı ile Çanakkale basın mensuplarıyla bir araya geldi. Ortada bir imkan var ve bu ortak bir şekilde kullanılabilir diyen Çömü T V Genel Yayın Koordinatörü Murat Bulut yaptığı açıklamada, televizyon olarak da radyo olarak da her türlü imkanımız mevcut. Çanakkale basınından tüm arkadaşlarımıza her zaman kapımız açık. Akademisyenlikten önce ben de gazeteciydim ve size de yardımcı olmak istiyoruz. Özel haberleri sizinle paylaşmak istiyoruz. Gelin stüdyomuzu ziyaret edin, üniversite ajansı olarak tanıtılmalıyız. Hedefimiz üniversitemizin adını dünyaya duyurmak. Ortada bir imkan var ve bu ortak bir şekilde kullanılabilir dedi. Ardından soruları yanıtlayan Bulut, üniversite stüdyolarının büyümesi ve haber merkezinin oluşturulması hakkında ise ek binada televizyonumuzun birçok bölümü bitti. Ekipmanlarımızın gelmesiyle birlikte Şubat ayında haber merkezimizde stüdyomuza kavuşacağız dedi.
Sözleşme ve ödeme yönetmenliği ile ilgili taleplerine yanıt alamadıklarını gerekçe gösteren hekimler eylem kararı aldı.
Sözleşme ve ödeme yönetmeliği ile ilgili taleplerine yanıt alamadıkları gerekçesini gösteren hekimler eylem kararı aldı.
Tabii tabii.
Çanakkale Tabip Odası Başkanı Doktor Hülya Görgün, aile sağlığı çalışanları için yeni sözleşme dönemi yaklaşırken iki bin on beş iki bin on altı yılı sözleşme ve ödeme yönetmeliği ile ilgili taleplerine Sağlık Bakanlığı ve Türkiye Halk Sağlığı Kurumu tarafından yanıt alamadıklarını söyledi. Doktor Görgün, iyileştirme taleplerinin aksine çalışma şartlarının ağırlaştırıldığını savundu.
Aile Sağlığı Merkezi çalışanları olarak bıçak kemiğe dayandı diyoruz. Aile sağlığı çalışanları için yeni sözleşme dönemi hızla yaklaşmaktadır. Daha önce iki bin on beş iki bin on altı yılı sözleşme ve ödeme yönetmeliği ile ilgili taleplerimizi kamuoyu ile paylaşmıştık. Bu taleplerimizi tekrar hatırlatıyoruz. Yaşadığımız süreçte Sağlık Bakanlığı ve Türkiye Halk Sağlığı Kurumu tarafından bu taleplerimize olumlu bir yanıt verilmesi bir yana cevap bile verilmediği görülmektedir.
Bu da yetmezmiş gibi Sağlık Bakanımız bir süredir basılı ve görsel medyada aile sağlığı merkezlerinde sabah sekiz akşam sekiz saatler arasında cumartesi günleri de dahil olmak üzere açık kalacağını söylemektedir. İnsanlık dışı bu çalıştırma ve özlük haklarımızdaki geriye gidiş kabul edilemez. Aile sağlığı merkezlerinin ve aile sağlığı merkezlerinden hizmet alanların öncelikli görevi ve beklentisi tedavi edici hizmetler yanında koruyucu, önleyici sağlık hizmetlerini gerçekleştirmektir. Görev alanı hizmet tanımı dışında angaryaya varan düzeyde esnek çalıştırma ve nöbet dayatmalarıyla aile hekimliği ruhuna aykırıdır. Türk Tabipler Birliği ve Çanakkale Tabip Odası olarak birinci basamakta sağlık hizmeti sunan çalışanların örgütlü olduğu meslek örgütü, sendika ve derneklerin sağlık çalışanlarının temel hakları için yürüttükleri mücadelelerde birlik ve beraberlik için hareket etmesi en büyük temennimizdir. Bu amaçlar doğrultusunda tüm kurum ve kuruluşlarla birlik çağrısı yapılmıştır. Türk Tabipler Birliği'nin hekimlik adına ilan edilen eylem ve etkinliklerin mücadelemizi ve kazanımlarımızı büyüteceğine olan inancımız tamdır. Bu amaçla planlanan eylemlilik takviminde ilk uyarımızı yirmi yedi Kasım iki bin on dört günü Twitter eylemiyle başlatacağız. yirmi sekiz Kasım iki bin on dört günü aile sağlığı merkezlerinde siyah kurdele takarak çalışacağız. Halkımıza poliklinik esnasında neden nöbet tutamayacağımızı anlatacağız. Tüm taleplerimizi karşılayacak kanun ve yönetmelik değişikliklerinin bizlerle paylaşılarak düzenlenmesi talebiyle yirmi dokuz Kasım ve on üç Aralık iki bin on dört Cumartesi günleri Sağlık Bakanlığı önünde olacağız ve tek taraflı sözleşmeye hayır diyeceğiz. Tüm meslektaşlarımızı Sağlık Bakanlığı önünde olmaya davet ediyoruz. Artık Sağlık Bakanlığı'na bıçak kemiğe dayandı deme zamanıdır.
İl Trafik Komisyonu kararı doğrultusunda yayaların güvenliği ve sosyal alanların arttırılması için İsmet Paşa Mahallesi Arslanca Sokak ile Kemalpaşa Mahallesi Kemal Yeri Sokak araç trafiğiyle kapatılarak yayalaştırılıyor.
İl Trafik Komisyonu kararı doğrultusunda yayaların güvenliği ve sosyal alanların artırılması için İsmet Paşa Mahallesi Arslanca Sokak ile Kemalpaşa Mahallesi Kemal Yeri Sokak araç trafiğine kapatılarak yayalaştırılıyor. Çanakkale Belediyesi'nin İl Trafik Komisyonu'na talebi doğrultusunda Arslanca Sokak ve Kemal Yeri Sokağın araç trafiğine kapatılması kararlaştırıldı. Belirtiler sokaklarda yaya sirkülasyonunun fazla olması, yayaların güvenliği ve kentteki sosyal alanların artırılmasına yönelik girişimler sonucu alınan karar doğrultusunda yirmi sekiz Kasım iki bin on dört Cuma gününden itibaren Arslanca Sokak ve Kemal Yeri Sokak araç trafiğine kapatılacak. Değirmenlik Sokak'ta da belirli günlerde kapatılacak. Alınan karar doğrultusunda esnafların yoğunlukta olduğu ve kentlerin yoğun olarak kullandığı Kemalpaşa Mahallesi, Değirmenlik Sokağı'nda yaya sirkülasyonunun fazla olduğu cumartesi pazar günleriyle Arife ve dini bayram günlerinde yaz dönemi sekiz ile yirmi, kış döneminde de sekiz ile on sekiz saatleri arasında araç trafiğine kapatılması kararlaştırıldı.
Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Çevre Komisyonu C H P Grup Sözcüsü Serdar Soydan, çevresel etki değerlendirmesi yönetmenliği değişikliklerini sert bir biçimde eleştirdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Çevre Komisyonu Cumhuriyet Halk Partisi Grup Sözcüsü Serdar Soydan, çevresel etki değerlendirmesi yönetmeliği değişikliklerini sert bir biçimde eleştirdi. Konuyla ilgili yazılı bir basın açıklaması yapan Cumhuriyet Halk Partili Milletvekili Serdar Soydan, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yirmi beş Kasım iki bin on dört tarihi iki yüz doksan bir bin seksen altı sayılı resmi gazetede yayımlanan Çevresel Etki Değerlendirme Yönetmeliği ile bir kez daha anayasal hak olan sağlıklı çevrede yaşama hakkının gasp edildiğine dikkat çekti. Bakanlığın yaptığı yönetmelik değişiklikleriyle hukuk, kanunlar ve mahkeme kararlarının yok sayıldığını belirten Soydan, basın açıklamasında doğayı ve yaşamı yok sayan, görmezden gelen rant vampirlerinin önü açılmıştır. Çevre Bakanlığı, ülkemizin tarih, kültür mirasını ve doğal kaynaklarını yok ederek rant elde etmek isteyenlerin bakanlığı haline gelmiştir. Bakanlığın yaptığı yönetmelik ile artık kuşların göç yollarına yapılan ve kuşların vahşice ölümüne sebep olan yüz kilometre altındaki demiryolu projeleri için ÇED uygulaması kaldırılmaktadır. Binlerce daireyi kapsayan toplu konut projeleri, beş yüz yatak üzeri hastaneler, binlerce dönümlük golf tesisleri ve alışveriş merkezi ÇED'den muaf tutulmaktadır. Orman alanlarının dönüştürülmesi, yeraltı demir yolları, metrolar, sanayi ve enerji tesislerinin sökümünde çevresel etki değerlendirilmesi talep edilmeyecektir. yüz milyon metreküp altı H E S projeleri ÇED'den muaf tutularak akarsular akmaz hale getirilmekte, bitkilerin can suyu kesilmektedir. Yapılan değişikliklerle bakanlığın ve hükümetin niyeti bir kez daha açıkça ortaya çıkmıştır. Hükümet uygulamak istediği projelerde yaşamı ve çevreyi yok sayarak hiçbir kontrol mekanizmasına tahammül edememektedir. Projeleri doğal dengeye ve yasalara göre değil, yasa ve yönetmelikleri projelere göre düzenlemektedir. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, kamu kaynaklarının, doğanın ve gelecek kuşaklarının yaşamını korumak yerine şirketlerin geleceğine hizmet eder hale gelmiştir. Bakanlık ve hükümet sürdürülebilir kalkınma yerine rant uğruna yok ederek kalkınma modeline teslim olmuştur ifadelerini kullandı.
yirmi iki yirmi üç Kasım tarihlerinde gerçekleşen Ege Bölgesi Tabip Odaları İşbirliği ile Muğla Tabip Odası ev sahipliğinde Çanakkale Tabip Odası'nda aralarında bulunduğu Türkiye'deki sağlık durumunun konuşulduğu toplantı ile ilgili Çanakkale Tabip Odası bir basın açıklaması gerçekleştirdi.
yirmi iki yirmi üç Kasım tarihlerinde gerçekleşen Ege Bölgesi Tabip Odaları İşbirliği ile Muğla Tabip Odası ev sahipliğinde Çanakkale Tabip Odası'nın da aralarında bulunduğu Türkiye'deki sağlık durumunun konuşulduğu toplantı ile ilgili Çanakkale Tabip Odası bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Türkiye'deki sağlık ortamının konuşulduğu toplantı ile ilgili yönetim kurulu adına açıklama yapan Çanakkale Tabip Odası Genel Sekreteri Doktor İlhan Pirinççiler, aile hekimlerinin çalışma şartları, hekimlere ve sağlık çalışanlarına yönelik şiddete karşı iş cinayetleri konusunda Türk Tabipler Birliği olarak hep birlikte mücadele ağı öreceğiz dedi.
Ege Bölgesi Tabip Odaları toplantısı Muğla Tabip Odası ev sahipliğinde yirmi iki yirmi üç Kasım iki bin on dört tarihlerinde Muğla'da gerçekleştirilmiştir. Toplantıya Çanakkale, Uşak, Manisa, İzmir, Aydın, Denizli, Isparta, Burdur, Afyon ve Antalya Tabip Odası temsilcileri katılmıştır. Türkiye'deki sağlık ortamının durumunun konuşulduğu toplantıda Kamu Hastaneler Birliği ve afilyasyon yani hastanelerin ortak kullanımı uygulamalarıyla sağlığın ticarileştirildiği, tıp fakültelerinin özerkliğinin ortadan kaldırıldığı, tıp eğitiminin ikinci plana atıldığı, performans paylaşımının sağlık çalışanları arasındaki barışı bozduğu, halkın sağlık hakkına ulaşımının katkı ve katılım payları ve benzer durumlarla zorlaştırıldığı, bu duruma tabip odaları olarak seyirci olamayacağımızın bilinmesi gerektiği vurgulandı. Birinci basamak sağlık hizmetlerinin bir ekip faaliyeti olmaktan çıkarılıp aile hekimi ve çalışanın sırtına yüklendiği, aile hekimlerinin çalışma şartlarının gün geçtikçe ağırlaştırıldığı, esnek çalışma adı altında sabah sekiz, akşam saat yirmi mesai dayatmasının kabul edilemeyeceği, aile hekimlerine yüklenen angaryaların dayanılamaz boyutlara ulaştığı, ilgililerin bu durumu bir an önce fark etmelerini sağlamanın çabası içerisinde olacağımızı belirtmek istiyoruz. Özellikle mevcut iktidar döneminde bilimsel ve kanıta dayalı tıp uygulamalarının değersizleştirilmesi yönünde girişimlerin yoğunluk kazandığı görülmektedir. Geleneksel ve tamamlayıcı tıp başlıkları adı altında üzerlerine vazife olmayan kişi ya da kişilerin ileride telafisi mümkün olmayacak bir şekilde sertifikasyon programlarıyla hastalara, hastalıklara müdahalelerine yol açacak uygulamalara seyirci kalınmayacaktır. Sağlık ortamı üfürükçülere, sülükçülere, hacı ve hocalara bırakılmayacaktır. Hekimlere ve sağlık çalışanlarına yönelik şiddetin her geçen gün arttığı, topluma hedef gösterilmekten, kimliğimizin değersizleştirilmesinden, sunduğumuz sağlık hizmetlerinin önemsizleştirilmesinden, toplumsal saygınlığımıza gölge düşürülmesinden patlama noktasına geldiğimizin bilinmesini istiyoruz. Can güvenliği, iş güvencesi, çalışma ortamlarımızın iyileştirilmesi, iş barışını bozacak girişimlerden kaçınılması ve insanca yaşayabileceğimiz, emekliliğimize de yansıyacak ücretlendirilme sistemini getirilmesini talep ediyoruz. Bu taleplerimizin karşılık bulmaması durumunda üretimden gelen gücümüz de dahil olmak üzere odalar olarak üzerimize düşeni yapacağımızın bilinmesini istiyoruz.
Deprem, iş kazaları, iş cinayetleri ve savaş gibi olağan dışı durumların olağan hale geldiği ülkemizde sağlık hizmetlerinin sunumunda büyük sıkıntılar yaşamaktayız. Savaş başta olmak üzere tabip odaları olarak tüm olağan dışı durumlara hazırlıklı olma durumundayız. Başta çocuk ve kadınlarımız olmak üzere savaşın etkilerinden insanlarımızı korumak, emperyal güçlerin savaş çığırtkanlıklarına karşı durmak, savaşsız ve sömürüsüz bir dünya yaratmak için güçlerimizi birleştirmenin önemini biliyoruz. Soma, Ermenek, Yırca başta olmak üzere iş cinayetlerinin ve çevre katliamlarının sorumlularını yakından tanıyoruz. İşçi sağlığı ve güvenliği alanında tabip odalarını ve Türk Tabipler Birliği'ni etkisizleştirme girişimlerinin faturalarını toplum olarak çok ağır ödeme durumunda bırakıldık. Buradan bir kez daha haykırıyoruz. Ücretini işverenden alan iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı ve denetçilerle işçi sağlığı ve iş güvenliği sorununu çözemezsiniz. Kamuyu tamamen devre dışı bırakan taşeron sistemiyle iş cinayetlerini önleyemezsiniz. Gölgesinden korkan bir yaklaşımla çalışanları sendikasızlığa, örgütsüzlüğe sürükleyemezsiniz. Ege Tabip Odaları olarak çatı örgütümüz Türk Tabipleri Birliği, diğer meslek örgütleri, sendikalar, partiler, sivil toplum örgütleri ve halkımızla birlikte bir mücadele ağı örme kararlılığımızı bir kez daha haykırıyoruz.
Çanakkale Kadın Platformu üyeleri yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Dayanışma ve Mücadele Günü dolayısıyla yürüyüş düzenleyerek kadına yönelik şiddetin son bulmasını istediler.
yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Dayanışma ve Mücadele Günü Çanakkale'de kadınların yoğun katılım gösterdiği yürüyüşle başladı. Golf Çay Bahçesi önünde toplanan kadınlar, dünya yerinde durmaz, kadınlar özgür kalsa, erkek vuruyor, AK Parti koruyor, Tayyip kaç, kadınlar geliyor. Rojava'ya bin selam sloganları atarak önce Mümtaz Pirinççiler Meydanı'na, ardından da Çarşı Caddesi'ne yürüyüşe geçtiler. Burada trafiğe açık alanda yürüyüş yaptıkları gerekçesiyle polis tarafından uyarılan kadınlar, eylemlerini sürdürerek basın açıklamasının yapılacağı İskele Meydanı'nda toplandılar.
Sokağa özgürleşmeye! Kadınlar sokağa özgürleşmeye! Kadınlar sokağa özgürleşmeye! Azadi! Jin! Jiyan! Azadi! Jin! Jiyan! Azadi! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Erkek vuruyor, A K P koruyor.
Erkek vuruyor, A K P koruyor. Yaşam, özgürlük, kadın, yaşam, özgürlük.
Çanakkale Kadın Platformu adına meydanda açıklama yapan Yürütme Kurulu Üyesi Sekreteri Yasemin Atsız, Türkiye'de kadına yönelik şiddetin artarak devam ettiğini ifade ederek Türkiye'de her üç kadından birinin şiddet gördüğünü belirtti.
Bizler bu kentte, bu ülkede yaşayan milyonlarca kadın olarak artık şiddetsiz, eşit, adil ve özgür bir hayat istiyoruz. Yaşam hakkımızı elimizden alan bu ataerkil düzene, bize hayatı dar eden tüm baskı biçimlerine isyan ediyoruz. Biz kadınlar dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de de kadın olduğumuz için fiziksel, cinsel, psikolojik, ekonomik şiddete, ayrımcı uygulamalara maruz kalıyoruz. Türkiye'de her üç kadından biri şiddet görüyor. Yemeğin tuzu fazla, gömleğin yakası iyi temizlenmemiş, kocasından habersiz arkadaşına gitmiş, boşanmayı ya da ayrılmayı istiyor diye kadınlar öldürülüyor. Sadece geçtiğimiz Ekim ayında erkekler on altı ilde yirmi sekiz kadını ve kız çocuğunu öldürdü. yedi yirmi dört mesai yapıp ekonomik şiddet gördüğümüz bir ülkede nasıl mutlu yaşamamızı bekliyorsunuz?
yirmi sekiz ve yirmi dokuz Kasım tarihlerinde T H tel çekim işlemi dolayısıyla Eceabat ve Gökçeada ilçe merkezleriyle köyleri, Gelibolu ilçesi ise bazı köylerde on bir saat elektrik kesintisi yaşanacak.
yirmi sekiz ve yirmi dokuz Kasım tarihlerinde T İ Aş'a tel çekimi işlemi dolayısıyla Eceabat ve Gökçeada ilçe merkezleriyle köylerinde, Gelibolu ilçesinde ise bazı köylerde on bir saat elektrik kesintileri yaşanacak. Konuyla ilgili valilik aracılığıyla yapılan açıklamada T İ Aş'ın yirminci iletim üç yüz seksen kilovat tel çekimi dolayısıyla yirmi sekiz Kasım Cumartesi ve yirmi dokuz Kasım Pazar günleri sabah yedi ile on sekiz saatleri arasında Eceabat merkez ve köyleri, Gökçeada merkez ve köyleri ile Gelibolu'ya bağlı Bolayır, Sütlüce, Ilgardere, Pazarlı, Burhanlı, Cennetköy'de elektrik kesintisi uygulanacağı bildirildi.
Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, ilgili belediye birim müdürleri ve belediye personeli İstanbul Kadıköy'deki atölyelerde incelemelerde bulundu.
Kamu, özel ve sivil sektör işbirliğinde çalışmalar gerçekleştiren tasarım atölyesi Kadıköy hakkında bilgi sahibi olmak, çalışmaları yerinde incelemek üzere Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, ilgili belediye birim müdürleri ve belediye personeli İstanbul Kadıköy'deki atölyede incelemelerde bulundu.
Katılımcı bir anlayışla Kadıköylüler, gönüllüler, destekçiler ve tasarımcıları ile bir araya getiren oluşumda özellikle mekansal sorunların çözümüne yönelik çalışmalar gerçekleştiriliyor. Fikirler, projeler toplanıyor. Gerek sembolik ödüllü yarışmalar, gerekse sunumlar çerçevesinde katılımcılık sağlanıyor. Kadıköy Belediyesi'nin de büyük ölçüde desteklediği TAK'ta ortaya çıkan projeler uygulanabilirliği değerlendirilerek hayata geçiriliyor.
Süper Amatör Ligi takımlarından Çanakkale Spor Futbol Kulübü Arslancı Spor maçı hazırlıklarını sentetik çim sahada sürdürdü.
Miray Nakliyat Süper Amatör Ligi takımlarından Çanakkale Spor Futbol Kulübü Arsanca Spor maçı hazırlıklarını sentetik çim sahada sürdürdü. Antrenör Engin Yavuz nezaretinde yapılan çalışmaya İzmir'de düzenlenen turnuva nedeniyle üniversite takımında yer alan futbolcular katılmadı. Soğuk havada gerçekleşen antrenmanda futbolcular pas çalışması yaptı. Sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyen Erdal ile Deniz takımla birlikte çalıştı.
Çanakkale Spor defans attı, adeta kalesine etten duvar ördü. Çanakkale Spor Lig'de oynanan beş maçta rakip forvette geçiş vermedi.
Miray Nakliyat Süper Amatör Ligi'nde beş maçta rakip fileleri on beş kez havalandıran kırmızı beyazlı ekip bu maçlarda kalesinde hiç gol görmedi. Ligde namağlup lider Çanakkale Spor'da kaleci Tayfun ve defans hattı ilk beş haftada performanslarıyla göz doldurdu.
Çanakkale Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bülteni sonuna geldik değerli izleyenler. Yarın akşam saatlerimiz on dokuz otuz gösterdiğinde yaşamın içinden haberlerle tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.